Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Terraria'ya devam ediyoruz, evet. Oley. Arkadaşlar, Terraria'nın yanında artık kanalda sadece Terraria çekmek istemiyorum. O yüzden yanına Hades Hades de ekleyeceğim Türkçe altyazılı olarak. Türkçe olarak Hades oynayacağız işte. Çok sıkmak istemiyorum yani, farklı oyunlar da oynayalım. Bu arada arkadaşlar bazı sorunlar yaşadım. Harita sıfırlandı. Eşyalarım duruyor, yaptıklarım duruyor. Ama görünüş olarak sıfırlandı. Şurayı bir gezdim. Ve neyi buldum? Murasama'yı buldum. Çok güzel. Güzel kılıç, sağ tık basınca böyle bar doluyor. Ne işe yaradığını ben de çözemedim. Vuruş çok güzel. Şöyle basılı tutunca böyle hareket yapıyor. Sağ tık basınca şu yukarıdaki bar doluyor. Şöyle tarımlıyı da bağlayabiliyorsunuz tıklayarak. Sesi iğrenç oluyor ama öyle. Şimdi bugünkü amacımız Deerclops'u kesmek. Ben her şeyi ayarladım. Bölüm arkasında neler yaptım hemen onları söyleyeyim. Görüyorsunuz bomboş değil mi? Bu boşluğun bir sebebi var. O da bu. Bu eleman. Bu çok güzel bir şey bu. Hemen göstereyim. Tada. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. İşte bu şeyi Magic Storage'ı kullandım. Nasıl olduğunu da söyleyeyim ben sizlere. Şurada böyle şeylerimiz var, eşyalarımız. Bunun sıfır olan hangisi? Şunu alayım, göstereyim hemen nasıl yapımı. Şöyle bunu şöyle basic olarak göstereyim sizlere. Düşürebilirsem eğer şu buradan bu. Ha, bunun da en sade hali bu. Bunu yapıyorsunuz. Bunu yapıp yapıp yükseltiyorsunuz. Zaten basit bunun yapımında. Yükseltiyorsunuz. Yükseltmek için sizden şöyle taşlar istiyor. Bunları böyle yapıyorsunuz. Gayet de güzel. Bölüm arkası hiç uğraşmayayım, uğraşmayayım dedim. Yaptım. Bunların sayısı arttıkça depolama alanınız artıyor. Bu borular götürüyor. İşte depolayabilmenizi sağlıyor. İstediğiniz kadar depolayın. Şöyle bunları da koyayım. Çok fazla depolamaya alan var. Burada craft yapılabiliyor şunu koyunca. Stage iki bu arada şey yaptım. Craft mekanizması. Çoğu şey var bunda. Çoğu şeyi burada craftlayabiliyorum.
Yaratık öldürünce de şu üstteki bar doluyor. Ama yaratık öldürmektense sağ tık atmak daha hızlı. Onu da söyleyeyim. İşte böyle güzel, çok hoş modmuş. Öğrendim, güzel oldu. Şu Murasama'yı bulmam güzel oldu. Sanırsam şey oluyor, yanlış anlamadıysam eğer. Her boss kestiğimizde hasarı artıyor. Ayrıyetten birkaç özellik ekleniyor. Her ama farklı boss kestiğimizde aynı boss yemiyor. Onu ayarlamışlar. Ve çok kötü bir haberim var. Bizim şu kılıç vardı ya, çok güzel, çok mükemmel övüyordum. Nerede o? Burada. Bunun hasarı otuz altı değil miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Güncelleme geldi arkadaşlar, ondan bölüm çekemedim. Ve buna nö-, bu nerf yemiş. Ku-, alımı çok kolay olduğu için sanırsam bayağı nerf yemiş arkadaş. Zaten şu an, şu an bununla öyle bir işimiz yok. Karlı biyomdan şöyle bir şey buldum. Şans eseri. Bunu başta bulsam sevinirdim ama şu an bulmam pek bir işe yaramadı açıkçası. Şimdi hedefimize doğru gitmeden şuradan ben bir iksirimi alayım. Benim alkollerim nereye gitti ya? Vardı. Yapayım o zaman. Şöyle yap. Bir ayı lan. Alkol nasıl yazılıyordu? Bir dakika arkadaşlar. Ee, yok neydi? Neat miydi? Yazılışını hatırlamıyorum. Neyse ben iksirleri vesaire yaparım. Videoyu başlatırım. Evet, geldim. Hemen arenayı vesaire ayarladım ben önceden arkadaşlar. Video öncesi. Test, birkaç test yaptım nasıl oluyor diye. Bu Under'ı ben burada spamlıyordum. Biraz öldür öldürmeye bir bakayım dedim nasıl bir şey. Allah'ım bu salak diyeceğim, salak. Şuraya düşüyor ya, şu aşağı düşüyor. Bu, bu var, bunu sallamıyor, zıplıyor aşağı düşüyor. Bir daha şurayı doldurmak zorunda kaldım. Orayı doldurdum. Sonra düşemedi. Sonra bunun attığı buzlardan kaçma yolu olarak şöyle bir şey buldum. Bunları böyle küçük küçük soluklanma alanları olarak yaptım. Kırdım oralarını. Ve böylece şöyle uçunca vuramıyor. Ben vuruyorum böyle. O vuramıyor. Şimdi size hemen taktiği göstermeden önce şunları bir içelim. Şöyle B'ye bastım, hepsinden içtik. Şundan sanki içmedi. Şundan bir şöyle tekrar içeyim. Şimdi çağıralım o zaman. Fight'a başlayalım efendim.
Şimdi mantık bu. Vuramıyor. Zıplayınca daha fazla buzlatıyor sadece. Bu buzları anlamak tek sıkıntı. Onları anlayınca çok bir şey kalmıyor zaten. Ve şunları da çıkarayım. Çıkarmayı unutmuşum. Bunlar bayağı işi kolaylaştırıyor. Bir taktik yapmışız madem, adam akıllı yapalım. Ha, bu bu arada işe yaramıyor sanırsam. Aynen. Kaya atacak. Aa, kaya atmadı. Şimdi mi atacak kayayı? Yok. Şimdi buzul çıkaracak. Aynen. Şimdi attı. Evet, bu ikinci safı. Şöyle bir şey çıkarıyor ikinci safında. Şunlardan kaçmak sıkıntı biraz. Artık içeceğim. İlk denememde elimin alışmasını bekliyorum açıkçası. Kesmek gibi bir planım yok ilk denemede. Üçüncü safı da mı var? Ne oldu? Orada ne olduğunu ben anlamadım. Farklı bir hareketim vardı. Allah Allah. Yani hiç öyle kızmak istemiyorum çünkü çok rahat kesiyorum. Zaten özellikler de üstümde. Öyle hemen gitmiyor. Anlayamadım. Neyse tekrar deneyelim.
Öl ama. O da mı öldü? Ne oldu? Deme lan. Öldü dedim ben orada kesin. Çok saçma hitler yedim ya. Çok saçma hasarlar yedim. Orada başta yediğim hasarlar bitirdi beni ya. Aldı beni benden. Diğeri nerede lan ha? Ben birkaç kez daha denerim bunu böyle böyle. Özelliklerim bitmiş benim. Ben de diyorum bu sarı çember nerede? Evet, yaptım onu. Evet, ikinci safa geçti.
Evet. Bu burada biter. Güzel de. Kolay, güzel bir boss. Çok zor diyemem. Animasyonları vesaire çok hoş. Direkt envanterime verdi eşyaları. Güzel. Ve balta çıktı. <laughs> Evet, bu balta güzel balta. Ben bunu kullanırım. Konuşan baltamız çıktı. Güzel. Bu şey rüzgar atan. Bunu pek kullanacağımı sanmıyorum. Summon çıktı. Bir dakika. Aa bak. Bunu kullanırım işte. Bu bundan çok daha iyi. Tamam, bunu kullanırım. Sen artık gidersin yıldızdan. Yıldıza bu gelir. Bu çıktı. Deerclops'un şey çıktı. Güzel. Ve şöyle bir şey çıktı. Bir dakika. Ha, bana vurulduğunda doğru hatırladım bunu. Bana vurulduğunda el çıkarıyor. Bunu hatta göstereyim hatırlamayanlar için. Nasıl yapalım? Şeklimizi bozmayalım. Şunu şöyle yapayım. Şunu şöyle. Hadi bunu da koyalım eve. Yani şimdi benim bana vurması lazım ama bizimkiler öldürdüğünden vuramıyorum. Kim vurur bana? Gayet boss kolay ve güzeldi bence. Şimdi sıradaki boss'umuz Slime God olacak ve zor bir boss. Cidden çok zor bir boss. Onu söyleyeyim. Arkadaş elli söverek anlatmıştı bana da zaten. Pek güzel bir şey diye duymadım. Şunu yapacağız. Neden craft edemiyorum? kırk tane lazım. Bende yirmi tane var.
Hemen bunu da craft edeyim. Saldırılarına şimdi bakmayalım. Bir dahaki bölüm göstereyim. Ama Deerclops'u kestik. Neler çıktığını göstereyim sizlere hemen. Neler çıkabildiğini. Deerclops'tan çıkacak aman aman bize gerekli bir şey yok. Ciddi manada yok yani. Böyle güzel lazım. Black coin falan filan. Bunlar önemli şeyler değil. Bu boss'u yani bir nevi kesmek için kestik. Öyle diyeyim size. Kesmek için kestik. Asıl olay bu. Zaten fark ettiyseniz boss olarak bile saymadılar. Altta barı yoktu. Asıl olay bu olacak. Bu bizi çok ileriye götürecek. Şu Purfruit jeli verecek. Bu bizi ileri götürecek olan şey. Birkaç kez keç- kesmek zorunda kalabilirim. Şu güçlü itemları var. Söve söve kesebilirim. Şimdi hemen görüyorsunuz hasar artmış. Bir hasar arttı ama özellik... Ha, kritiğine bakmadım. Keşke kritiğine baksaydım. Evet. Muramasa güçleniyor yani. Her boss kestiğimizde daha güçlü bir hale alıyor. Mesela bu sefer bir şey eklenmiş mi? Zehirliyor mu lan? Ama bendeki özellikten sanırsam. Bir dahaki boss'ta o zaman görüşürüz arkadaşlar. Bugünkü bölümümüz buraya kadardı.